Anne, baba ve yaşları birbirinden farklı üç çocuktan oluşan bir ailenin ortanca çocuğu olan Eda, her bir aile bireyinin iki bin on beş iki ve iki bin yirmi yıllarındaki yaşlarının yazılı olduğu toplam on etiket hazırlamıştır. Şunlar arkadaşlar. Eda ailedeki her bir bireyin yıllara göre yaşını gösteren aşağıda verilen tablodaki kutulara hazırladığı bu etiketlerden ikisini yapıştırmıştır. kırk ile elli yazılı. Eda hazırladığı tüm etiketleri kutulara yapıştırdıktan sonra iki bin on beş yılı için kutulara yapıştırdığı üç etiket ile iki bin yirmi yılı için kutulara yapıştırdığı üç etiket üzerinde yazan sayıların aynı olduğunu fark etmiştir. Şimdi babası iki bin yirmide elli ise arkadaşlar iki bin on beşte kırk beş yaşındadır. Anne de iki bin on beşte kırk yaşındaysa iki bin yirmide beş sene geçecek, kırk beş yaşında. Bu ortak üç taneden bir tanesi kırk beşmiş. Eda bu iki yılda ortak olarak bulunan bu üç sayının toplamını altmış altı olarak hesaplamıştır. altmış altıdan kırk beşi çıkarırsak diğer ikisinin toplamı yirmi birmiş. Buna göre Eda hangi yılda doğmuştur? Şimdi arkadaşlar küçük kardeş A olsun, Eda B olsun, büyük kardeş C olsun. O zaman beş sene sonra bu A artı beş olacak. Bu B artı beş olacak. Bu da C artı beş olacak. E bunlardan ikisinin eşit olması lazım. Ortanca o zaman küçük kardeşin beş yıl sonraki yaşına, büyük kardeş de ortancanın beş yıl sonraki yaşına eşit olması gerekir. Yani o zaman B ile C'nin toplamı ne olacak arkadaşlar? yirmi bir eşit olacak. Şimdi B A artı beşe eşit. C de B artı beşe eşit. Yine B'nin yerine A artı beş yazarsak iki A beş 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 on beş. iki A artı on beş yirmi bir ediyormuş. Bunu buraya atarsak iki A eşittir altı. A eşittir üçmüş. A üç ise o zaman B kaç olur? sekiz olur. B sekiz ise C de arkadaşlar on üç olur. Yazalım. A üç. Buradaki bakalım kontrol edelim. B'miz sekizmiş. C de on üç. beş yıl sonra bu sekiz olacak. Bu on üç olacak. Bu da on sekiz olmuş olacak. Evet, burada sekizler ve on üçler eşit. kırk beşler eşit. üç tane var. Tamam. Şimdi Eda o zaman kaç yaşında oluyor arkadaşlar? iki bin on beş yılında sekiz yaşında oluyor. Eda hangi yılda doğmuştur diyor. iki bin on beşten sekiz çıkarırsak demek ki iki bin yedi yılında doğmuş. Cevabımız A şıkkı.